Merhaba. Şimdi babama eşek şakası yapacağız. Babamın koluna iki tane bant yapıştırıyor.
Yok, bir tane.
Bilmiyorum ama babam bizi döver mi? Annem izin ama annem izin verdi. Şimdi gizlice ben ses çıkarmayacağım aslında. Babam, hadi başlayalım. Ben şurada göstereceğim. Gelme. Gelme gelme. Babam dolar.
Ama uyuyor annem bak şu an Asya. Bak bağıracak, videonda rezil olacak. Koluna yapıştır. Koluna şu iç yerine yapıştır.
<laughs> Bu annem izin verdi ki. Aslında ben burada durayım. Şöyle.
Ya Asya. Ya Asya yapma. Asya yapma. En sevmediğim şey benim bu. Nefret ettiğim şey. Ya Asya.
Arkadaşlar bay bay.
Ya.